Evet arkadaşlar, bugün videoma hoş geldiniz. Bugün Roblox oynayacağız. Bu değil. Bir Brainrot çal oyununu oynayacağız. Şu bir Brainrot çal oyunu. Şimdi Nubini Pizzanini'yi alacağım al diyor.
Tung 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 sahur. Nubini Pizzanini. Ta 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 sahur.
Aldım Nubini Pizzanini. Bunlar niye bekliyor? Ya bunlar niye bekliyor? Tung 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 yarasa. O ne be? Git buradan Nubini Pizza. Ya.
Blueberrini Octopusini.
Oha, tung tung. Lan burada hiçbir şey yokmuş. Hey. Oha. Ya kaç ya, burada adamlar var. Aa, açık. Hayır, kapattı. Oha, balerina cappuccino aldılar. Kimse balerina
Chef Crabracadabra. Berry berry bicus dicus bombicus.
Niye kimse balerina cappuccino almıyor? 47 lira ne ya? 123 liram var. 100 kaç diyor balerina cappuccino.
Pipi kiwi.
Param yok. Acilen bir şeyler çalmam lazım. Ya niye oyundan çıkıyorsun? Bir şeyler çalacaktım.
Tralalelo tralala. Cacto hippopotamo.
Tralala tralala nerede? Aha.
Nubini Pizzanini.
Nubini Pizzanini çaldım.
Tung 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 Sahur. Bandito Bobrito. Nubini Pizzanini.
Oha 10 milyon. Tralala tralala 10 milyon.
Brr Brr Patapim.
Ya yürü git ya. Ben de almak istiyorum.
Svinina Bombardino. Nubini Pizzanini.
Ya hayır. Şimdi gel dövüş zamanı. Al sana.
Tim Cheese.
Al sana. Ben de baş edemezsin. İsmin ne bunun?
Pipi Kiwi.
Ya hayır vuramıyorum ki. Ya bir dursana. Uçarım sana. Abi durmuyor bu. Kanka bir bıraksana beni. Sal bir ya. Deli.
Boneca Ambalabu.
Ben de bir şey çalmam. Ne kan balığa bak.
Pipi Kiwi.
Ya Nubini Pizzani. Gel. Gel. Ben de... Lan. Hoş. Git buradan. Git buradan. Git. Git. Beni Pizzani.
Nubini Pizzanini.
Bir tane daha Nubini Pizzanini aldım.
Trick Trat Badaboom.
Öleceğim, 300k çok paraymış. Sonra hepsini satacağım alıp.
Cacto Hippopotamo.
Hemen çalıp gideceğim.
Frigo Camelo.
Fluri flura.
Ya vurdu. Az kalmıştı. Aha.
Cacto hippopotamo.
Hah, çaldım. Git buradan, seni döverim.
Perochello lemoncello.
Oh, çok para veriyor. Ya git buradan.
Bandito bobritto. Cavallo virtuoso.
Çaldım. Ha gitti. Aa vallahi de gitti, billahi de gitti. Bedava. 1.5K param var. Çaldım gitti bedava. Ya ne yaptın? Şimdi herkes çalacak. <gasps> Bir de 60 saniye. Çokmuş. Ya vurma. Sana uçacağım. Aa çıktı. Ya çıkmamış.
Bananita dolfinita.
Ya gidin buradan. Git buradan.
Tung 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 sahur.
Ya sizin Allah belanızı versin ya. Gidin buradan. Sana uçacağım şimdi. Satıyor hemen. Ben de satacağım. Sattım. Sattım. Ben çalıp hemen satacağım. Adamlar da öyle yapıyor.
Çalıp satıyorlar. Deli bunlar. <gasps> İlk ben çalacağım. Hani
Chef Crabracadabra.
doğru çalmıştım. Genellikle çalarak bir şey yapacağım. Kaç kişi? An. Ya senin ben var ya.
Pipi Kiwi.
Bikini çok para etmez. Git buradan git. Ya çalacaklar ya çalmayacaklar ki.
Pipi Kiwi.
Ya of, çıkacağım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Ne oldu arkadaşlar? İyi.